Tr724 YouTube kanalında Bülent Korucu'nun Hamdolsun Erdoğan başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ameliyathaneden çıkan doktor kapıdakileri toplayarak şöyle diyor: Hamdolsun operasyon başarılı geçti. Hastamızı kaybettik ama hamdolsun cenaze işlemlerini çok hızlı halledebilirsiniz. Hastanemizde morg hizmetleri çok başarılıdır. Olay yerine gecikmeli gelen ambulans sürücüsü yaralıdan haber bekleyenleri şöyle teselli ediyor: Hastaneye sağ götüremesem de hamdolsun mezarlığa vaktinde yetiştirdim. Ülkeyi 20 yıldır tek başına yöneten Recep Tayyip Erdoğan olur olmaz yerde hamdolsun çekiyor. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Erdoğan dini terminolojiyi en fazla ama aynı zamanda en yanlış kullanan siyasetçilerden. Bir Tansu Çiller vardı, Cenab-ı Allah'ı halka emanet eden. Lakin onunki gerçekten bilgisizlik ve dil sürçmesiydi. Erdoğan bazen işin cılkını çıkaracak şekilde bilinçli yapıyor, bazen de şuur altının dışa vurumu sırasında yakalanıyor. NATO Liderler Zirvesi için Brüksel'de ABD Başkanı Joe Biden'la görüşmesinden sonra 1915 olaylarını soykırım olarak tanıması gündeme geldi mi sorusuna hamdolsun hiç gündeme gelmedi demişti. Oysa Brüksel'e giderken Ermeni soykırımını tanıyan Biden'a haddini bildireceğini iddia etmişti. Herhalde Biden'ın arkamdan ileri geri konuşuyormuşsun, ne diyeceksen yüzüme söyle demediği için mutlu olmuş ve hamd etmişti. Söz konusu kullanım en samimilerinden biriydi belki. Ortalık süt limanken Hazreti Ömer'e özenip Dicle'nin kenarından kurdun kaptığı kuzunun edebiyatını yapıyor. Sorumluluk üstlenmesi gerektiği anlarda ortadan kayboluyor. Ya valileri ya da alakasız bürokratları öne sürerek ilk tepkiyi onların göğüslemesini bekliyor. Acılar hafifleyip ateş şiddetini kaybettikten sonra ortaya çıktığında ise sorumluluğu kadere, aslında Allah'a havale edip kenara çekiliyor. Erdoğan'ın son hamdolsun faciası Bartın'da yaşandı. Maden kazası hakkında konuşurken aynen şunları söyledi. 24 saati bulmadan neticeye varmış olmamız bizleri bu noktada rahatlattı. Çünkü Soma'da biliyorsunuz çok uzun sürdü ama burada 24 saati bile bulmadan 41 şehidimize hamdolsun ulaştık. Övündüğü şeye bakar mısınız? Özrü kabahatinden büyük diyeceğim, lakin özür değil, övünç duyuyor. Kovboy filmlerinde düello öncesi gelip tabut ölçüsü alan levazımatçılardan ne farkı var bu tavrın? Aslında Bartınlıların daha çok şükretmesi lazım. En azından o ve danışmanları kimseyi dövmedi. Erdoğan benzer ifadeleri şehitler için de kullanıyor. Hamdolsun Yozgat'a bu yıl 7'si polis, 3'ü asker olmak üzere 10 şehit geldi.
Kabahatlerini kadere yükleyerek bedel ödemekten kaçtığı durumlar da var. Felsefi olarak kaderci yaklaşımları benimseyenlerin aksine Erdoğan, kaderi dahi araçsallaştırıp neredeyse günahsızlığa kapı aralıyor. İslami kaynaklarda anlatılan kaderle AKP liderinin dilinden düşürmediğinin hiç alakası yok. Hatta eleştirilen ve kötüye kullanım olarak nitelenen türün örnekleri olarak ilk sırayı kapabilir. Erdoğan'ın yaklaşımına tevekkül değil, teekkül, tembellik ve hazır yiyicilik demek daha doğru. Herkes ekonomik krizi iliklerine kadar hissedip, işsizlik ve hayat pahalılığından inim inim inlerken de halden anlamaz biçimde konuşuyor. Hamdolsun isteyen herkesin çalışacak işi vardır. Ekonomide de hamdolsun üretim tarafında işler gayet iyi gidiyor cümlelerini Almanya'yı, Japonya'yı yönetenler bile kuramıyor. Şahsım ve ailesi mevzu bahis olduğunda tedbiri abartan, hatta alay konusu olmayı göze alan Erdoğan, işçiler, askerler, daha doğrusu kendisi dışındaki herkes için bir anda kaderci kesiliyor. Askerlik yan yatma yeri değildir. Ölüm madenciliğin kaderinde var. Bu kaderin bir planıydı. Şehitler tepesi hiç boş kalmayacak. Benzeri ifadeler aynı zihni altyapının ürünleri. İnsanları, bilhassa da gençleri dinden soğutmak için bilinçli proje yapılsa Erdoğan kadar başarılı olamazdı. Sorumluluklarıyla arasına kaderi paravan olarak yerleştiriyor. Böylece ona yönelecek eleştiri ve isyanların perdeye çarpıp geri dönmesini umuyor. Oysa insanlar bu kez hem onu hem de perdeyi hedef alıyor. Bu kandırmacayı en iyi İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif anlatıyordu. Çalış dedikçe şeriat, çalışmadın durdun. Onun hesabına birçok hurafe uydurdun. Sonunda bir de tevekkül sokuşturup araya, zavallı dini çevirdin onunla maskaraya. Bırak çalışmayı, emret oturduğun yerden. Çalışma, öyle ya Mevla eciri hasınken. Bütün o işleri Rabbin görür, vazifesidir, diyor Bülent Korucu TR724'deki köşesinde.